Top Eleven'ın bende hikayesi çok farklı. Nasıl çok farklı? Ben YouTube'a başlamadan önce aslında SM ile başlamadım. Top Eleven oynuyordum. Kendim keyfim için, böyle zevk için oynuyordum. Ondan sonra bunun taktik üzerine videosunu çekmek istedim. Ve tesadüfen öyle niye yaptım bile hatırlamıyorum. YouTube'a attım. Bir attım, iki attım, üç attım. Bir baktım 8-10 binleri falan geçti izlenmeler. Ondan sonra biraz YouTube'u falan böyle biraz araştırınca ki kulaktan duyma işte YouTube'dan para kazanan falan. Bunu araştırıp böyle başlamıştım YouTube'a. Böyle bir serüvenim vardı. Ondan sonra o kanalım farklı şekilde ilerlemeye çalıştık, işte maç özetleri falan teliften kapanmıştı. Daha sonrasında ben tekrar yeni kanal açtım. Biraz daha öğrendik bir şeyler ama ondan önce de kanallar kapandı, açıldı falan. En son SM ile temiz bir sayfa açıp buralara geldik arkadaşlar. Yürümeye başlamıştık. O yüzden Top Eleven'a da geri döndüm. Şaşırtıcı, bayağı güzel olmuş maç motoru falan. Çok iyi. Kalite artmış. Umarım biz de buradan yine devam edeceğiz. Böyle zevk için arada atacağız. Top Eleven'dan da ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Yaklaşık şöyle gördüğünüz gibi bir 6 dakika var sezonun ilk maçını oynamamıza. Bir kadromuza bakalım. Kadromuzda neler var? Kendi her zaman yaptığım sistemim var. Bu sistem güzel oturacağını düşünüyorum takımda. En azından şimdilik böyle bir başladım. Daha sonra bu sistemi değiştiririz arkadaşlar. Şöyle yapalım. 4 4 2 2 2 ya da 4 2 4 sistemi ama biraz dizilimi farklı. Bu da golcü mesela. Bu da forvet, santrafor. Sadece biraz dizilim olarak farklı. Şu sağ beki transfer ettim. Jamolt. Sol beki Marlias'ı transfer ettim. Orta sahanın ikisini de yok. Aynen ikisini de transfer ettim. Kanada Kefi'yi aldım. Gisu'yu transfer ettim de mecburiyetten başka şansım yoktu. Başka da transfer yapmadım. Bu kendi oyuncumdu zaten İhsan. Transfer yapmaya çalışıyorum. Bir tane de sağ kanat alırsam belki de transfer dönemini böyle kapatıp yoluma devam edebilirim. Ucuz yolu bir forvet düşerse forvet de bir tane çekebilirim oraya. Maça gitmeden önce bir kanat alır mıyız ya? Bir kanat çekersek güzel olur bizim için. Alabilirsem alacağım. Alamazsam devam edeceğim. Maçta tekrar döneceğiz sahalara. Evet, ilk maçımıza doğru yol alıyoruz. Soğuk bir hava. Takımları görüyoruz.
İyi bir maç çıkartalım. Kullanacağımız bonuslar var mı? Varmış. Rakip geldi ama topu kaptık. Şimdi çok hızlı bir kontra yapar mıyız? Ver sağına abi. Ver önüne. Gisu ver. Gisu çok kötü düşündüm be. Gisu çok kötü düşündüm be. Kontrayla harcanmaz bir Gisu. Zaten Gisu da takımın en zayıf halkalarından bir tanesi. Yamelu ortasını açtı. Bir kafa gelir mi? Gelmedi. Savunma topu uzaklaştırıyor. 7. dakika. Yine Gisu. Hopkins araya bırakacak yer arıyor gibime geldi ama kendi gitti. Bir şut dışarıda. Hopkins. Erken bir gol bulmak ciddi avantaj sağlayabilir bize. Takım çünkü özellikle hücumda yorgunluk hissine kapılabilir ikinci yarının başında. Şimdi Gisu. Gisu'nun ortası kırıntılı. Aldı topu, döndü direkte. Direkte patladı şut. 15. dakika. Şu dakikaya kadar fena oynamıyoruz. Yemelo kaptırmayalım aman. Efil, stoper Efil. Şimdi Gisu bıraktı sağına ama kaptırır mıyız? Kaptırdık maalesef. Aman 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 aman, kontraya dikkat. Offside. Vizguero offside'e yakalandı. Allah'tan offside çok tehlikeli gitti. Kırıntılı bir topu direkten dönmüştü. Geçirme onu. Aman aman oğlum, oralarda top kaptırmayalım. Zayıf rakibe çok top veriyoruz ha. Bir kafa kaleci kurtardı. Devamında ikinci şut gelmedi. 28'de yine yokluyoruz. Biraz topa sahip olalım. Hadi. Çok oynattınız, çok oynattınız da Allah'tan vuramadım.
Kırıntılı'dan gol geliyor. Tam ben çıktım. Kornerden golü buluyoruz. Kırıntılı'nın kafası. İlk yarının son dakikalarına doğru bir gol bulduk. Şimdi bir ikincisi için geliyoruz. Yine Yarmelo. Yarmelo kaptırdı. Kontra. Kontra dikkat. Kli. Çok tehlikeli geliyor ama Efil yine olması gereken yerde. Efil yine başarılı bir maç çıkartıyor. Devre arasındayız. Şöyle hopla Efil'i yanlarına getir. Şunları biraz içeri itelim abi. Kırıntılı böyle. Efil böyle. Mantaliteyi boş ver babacım. Tamam. Hadi gidelim ikinci yarıya bakalım. Oyuncu değişikliği de yapmadım. Takımda biraz kötü performans gösterenler var. Şimdi Yameu. Bir orta, bir kafa kalecinin üstünde. Kaleci topu kurtarıyor. Göktaş. İkinci forvetimiz Göktaş ve Hopkins biraz düşük performans gösterdiler bu dakikaya kadar ama ikinci yarının başında onlar da kıpırdamaya başladı. Şimdi terse top kaparız. Kaparız. Hızlı da bir kontra atak yaparız. Hadi bakalım. Ver sana. Lan lan. Abi her şey ters gidiyor ya. Orada bağlantı niye koparıyor? Acaba topu mu kaybettik? Şimdi Gisu. Verdi sana. Yamelo çok sağlam. Hopkins. Hopkins aradan geçiremedi. Kapar mıyız? Kapamıyoruz. Araya çok iyi girdiler. Hopkins ikinci yarıda performansını yükseltti. Ve kırıntılı ortasını açtık. Kornerde içeri karışmadı. Hemen bir değişiklik yapalım. İhsan Göktaş'ın yerine gelsin. Kırıntılıyı arkasına alalım onun. Böyle oynatalım ikinci yarıyı da. Kefi ve Gisu ikisi de yoruldu kanatlarımız ama kanatlardan oynamaya yine devam edeceğiz mecbur. Kanat üzerine kurulu bir sistemle oynuyoruz. Şimdi kapar mıyız? Kapamadık. Rakip tehlikeli geliyor. Nunez kafayı vurdurmamak lazım. Savunmanın müdahalesi. Şimdi bir kontra yapamıyoruz.
Şimdi hızlı çıkarsak tehlikeli. İshak. İshak'ın pası geçmedi. Topu da kapamıyoruz. Yan yana koyalım forvetleri. Şimdi Efil. Yamelu. Güzel bir pas. Gisu kırıntılı. Rakibini geçemiyor ama çok iyi müdahale etti. Son dakikalara da 1-0'lık üstünlüğümüze girmek üzereyiz. Hemen şöyle savunma bonusumuzu kullanalım. İshak çıkardı dışarı. Hopkins. Hopkins yine sağ. Kefi solda pardon. Kefi içeri çevirdi. İsa bir şut kalecinin kucağına. Zorladık bu dakikada yine ama aradığımız golü bir türlü bulamıyoruz. Dakikalar 86'yı gösteriyor. Yine top bizde. Melu. Tersi çok iyi top. Gisu sağına bıraktı. Şimdi bir orta. Bir kafa gelir mi gelmedi. Devamında top bizde kalmıyor. 86. dakikada iyi zorladık oraya ama maalesef hiçbir şey çıkartamıyoruz oradan ve 1-0 olsa kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet üzerine kazandığımız bir açık arttırma Koita'yı da almışız. Ben şuradan alalım abicim. Özel bir yetenek verecekmişiz oyuncumuza. Hangisine verelim acaba? Kimde özel yetenek yok? Acaba elimizde dursa sonra mı kullansak? Cemaletdinov'a devam edelim bakalım. Geliştirdik. Şöyle kadromuza da bakalım bir. 1-0 kazanıyoruz ilk maçı. Ama bayağı bir zorlanmıştık. Sonraki dostluk maçı yapmışlar. Ben de diyorum bu ne, takım bizden daha güçlü. Kadroya geleceğim. İhsan, Memiç filan. Kone'yi Süleyman'ın yerine koyalım. Bunu da transfer listesine koyalım. Maliyeti yok mu zaten, bedavaya gitsin, önemli değil. Fena bir oyuncu değil bu da. Yeni aldığım konu. Şöyle bakarsak 22 yaşında 85 niteliği var. Çabukluğu falan güzel. Solda da yine 80'lik oyuncumuz var. O da fena değil işte, biraz ortaları düşük. Bu kadroyla biraz idare edeceğiz. Aslında bu kadroyla idare etmesek de. Orta sahamızda kim vardı? Özeren mi vardı? 56'lık Özeren. Şöyle yapsak nasıl olur? Oyunu elimize alsak. Şöyle daha sağlıklı başlasak nasıl olur maçlara? Oraya sağlam bir forvet alırsam çift forvete dönerim. Şu an sıkıntı yaşayacağız çünkü böyle. Böyle merkezi daha savunmuş oluruz. Daha sağlam olur. Orta sahada oyun üstünlüğü alırız. Daha sonra da diğer sisteme geri dönüş yaparım. Şimdilik yapacaklarımız bu kadardı.
Top Eleven'a güzel döndük. Galibiyet aldık ama aslında tatmin edici bir galibiyet almadım. Yaptığım takıma göre vesaire. Biraz sanki oyun zorlaşmış herhalde. Daha zevkli olacak. Sevindim buna. Top Eleven'la devam ki yapacağız inşallah. Sizler de videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.